Merhaba Öncü T V izleyenleri. Dışarıdan gelip burada satış yapan esnaflar Düzce'nin yerli esnafının tepkisini çekiyor. Bu tepkilerin en büyüğü ise Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı'ya.
Ben Düzce'de kırk iki yıllık esnafım, yerli ve de milli. Atatürk Meydanı'nda devamlı yapıyorlardı. Yani bir tek bu sefere mahsus değil. Şimdi dışarıdan bir takım şeyler gelebilir ama Düzce'nin içerisinde yerel esnaf zaten son damlaları oynuyor. Burada e, esnaf odaları adı altında başlarımızda duran, yani bizim bağlı olduğumuz odalar kravatlarını takıp gezmekten başka bir işle uğraştıklarını sanmıyorum. Belki burada Mustafa Kayıkçı arkadaşım kızabilir ama yani onun oraya gelmesi bizim odaların DESOB, bütün odalara bağlı olan başı. Bunların hepsinin girip ya Düzce bizim esnaflarımızın zaten işleri bozuk. Burada yani belediyeye suç atmaktansa yani esnaf odalarını ilgilendiren bir şey. Esnaf odaları biz bunu burada istemiyoruz dedikten sonra yani ne belediye başkanı ne herhangi biri gelip de o malzemeleri oraya koymaz. Artı Tarım İl Müdürlüğü bizi denetlediğinde orada satılan bir takım malzemelerin hepsi usulüne uygun. Yani usulüne uygun usulsüzlük yaptıkları halde gene ticaretlerine devam ediyorlar. Ve buna da göz yumuyorlar. Normalde açıkta orada gıda malzemesi satılmaması gerekir. Ama buna göz yumuyorlar. Her ne istiladense sanki yani bizim Düzce'nin esnafı doydu veya halk çok aşırı fahiş fiyattan alıyor. Sanki bunlar geldi buraya ucuz malı kaliteli satıyor. Alakası yok. Gidin bakın mallara, bana göre kaliteli değil.
Denetim var mı peki orada?
Denetim olmuş olsa zaten onlar orada olmaz. Yani orası denetlenmiş olsa özellikle gıda malzemeleri açıkta satılamaz. Daha önce e, <clears throat> bu şeyde de yaşandı. Bu balık tezgahlarında işte e, pazar yerlerinde yaşandı. Zabıta ceza kesti hepsine. Ha burada ne yapması gerekir? Mustafa Kayıkçı eli taşın altına koyacak. Ne pahasına olursa olsun bunları buradan gönderecek. Bir de yerel seçimlere çok az bir gün kaldığı hallerde sanki e, esnafları belediye başkanına karşı kışkırtır bir vaziyet alıyor bu.
Teşekkür ederiz abi.
Normalde belediye başkanı belki de bu konudan yani net bir bilgisi yokken yani bunların buraya gelmesi, bir de burada yani bizi Allah'ın kulu buradan kaldıramaz demeleri demek ki büyük bir yerden torpille geliyorlar. Bunu da anlamış değilim. Teşekkür ederim.
Abi ismim Ferhat, Trabzon'dan geliyorum. Yavuz Gıda'yı temsil ediyorum.
Nasıl satışlar?
Şükürler olsun ya. Şu anki duruma göre e, gene de Allah bereket versin ya.
Kaldırılması gündeme geldi yerel satış.
Abi gündeme geldi de doğru, biz şimdi bin yüz kilometre yoldan bizi buraya davet ediyorlar. Madem bunu kaldıracaklar, bizi buraya niye çağırdılar?
Artık kim ettiyse, bu organizasyonmuş, belediyeymiş artık kimse. Bu izini vermeyecektim. Verdikten sonra bizi buraya niye kaldırıyorsun? Ben buraya bundan rahatsız oluyorum. Bak ben bu ürüne ben fabrikamda yirmi yirmi beş kişi insan çalışıyor. Ben bunlara ekmek peşine gidiyorum. Nereden vereceğiz bunu? Bu araba on beş yirmi lira masraf etti buraya. Bu kadar eleman var. Nereden çıkacak? Bunları düşünerek izin vermiyorlar mı? Acaba nasıl yapıyorlar bunu? Ben buradan rahatsız oluyorum. Yoksa tamam bir sıkıntım var. Ürünlerimiz benim gıdacısı da herkes kesin denetlesin. Ben dört dörtlük çalışıyorum. E benim buraya madem böyle rahatsız edeceksin getirme beni buraya ben.
Burasının Düzce'nin yerel esnafına zarar verdiği konuşulmaya başlandı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, ben de esnafım. Esnaflık yapıyoruz yıllardan beri. Eğer ki doğrudur bir esnafa zarar vermesi ben de istemem. Bana zarar vermesi, bak ben nasıl şu an rahatsızsam bana rahatsızlıktan o da rahatsız olursa bunu hiç vermeyeceksin abi. Hiç, hiç kimseye vermeyeceksin bu izini. Ne demek istediğimi anladın mı yani? Olabilir, adamlar haklıdır. Bir şey diyemeyeceğim. Ama biz burada amacımız bu ürünlerimizi tanıtıp bak Trabzon gibi yerden kalıp geliyoruz. Bak şunu gidin piyasaya, burada fiyatlar en az benim iki katım. Ben bunu kendi ürünümü tanıtmak için geldim buraya ben. Fazla bir ticari amacımız yok burada, karımız da yok. Amacımız bir tanıtmak, başka bir şey değil.
Tabii bin dokuz yüz doksan bir yılından beri burada Spor Sokak'ta işletmecilik yapıyorum. Hobi sporcuyum. Çok eski olduğumuz için aşağı yukarı Düzce'nin yerlerini hepsi tanırlar.
Peki DESOB'un da kanalıyla biliyorsunuz Millet Bahçesi'nin girişine bir panayır kuruldu.
Evet.
Tekstil ürünlerinden hayvansal gıda ve süt ürünlerine kadar birçok ürün satılıyor. Size zarar var mı bunun?
Yani bu soruyu zaten sormak bile bilmiyorum ama yani ne yapıyor bu yetkililer, ben bunu anlamıyorum yani. Ya büyük zararı olmasının yanında hiç içeri girip baktınız mı? Tam böyle yolun ortasına kurmuşlar, içinden geçiyorsunuz. Ben tekstilciyim. Eskiden beri Düzce markaların çoğunu ben getirdim. İçeride o kadar kötü ürünler var ki hepsi emitasyon. Orada bir tereyağı var, müşteri kavga ediyor. Tereyağı aldım Trabzon diye. Ya yüz yüz elli liraya tereyağı mı olur? İçinde hep dedi mısır unu çıktı. Nebat yağı çıktı. Yan tarafında sucukçu var. İki alana bir bedava. Yani o fiyatlara sucuk olur mu? Bunu burada bir esnaf yapsa hemen tutuklarlar belki de. Yani bunlara nasıl izin veriyorlar? Zaten Düzce'deki esnafın durumu çok kötü. Bu son biliyorsunuz ekonomik krizden dolayı. Yani bu yetkililer ne yapıyor? DESOB başkanıyla da görüştük. Ticaret odasında da görüştük. Söyledikleri kelime ne biliyor musunuz? Belediye başkanının haberi yokmuş. Ya şehrin merkezindeki bir yerden nasıl belediye başkanının haberi olmaz?
Yani mümkün değil. Bu tam bir facia ya.
Peki DESOB'a seslenmek istediğiniz bir şey var mı? DESOB Başkanı.
Ya seslensek de bilmiyorum. Yani e, ne diyeyim? Ba- söylenecek bir şey yok ya. Ne söyleyebiliriz? Şehrin ortasında artık halka zararlı mallar satılıyor. Oradaki ürünler insanlar alıyor ucuz diye. Yani bu Düzce'nin Düzce'nin parası dışarı gidiyor. Ya bizden toplasınlar oradan alacakları parayı. Yazık günah ya. Halka da yazık. Sağlıksız gıdalar, çok kötü ürünler. Biz bunu, ben gitmek istiyorum. Onun ortasından geçmek istiyorum. İnanın bakmak istemiyorum. O ürünleri görünce var ya, yazık diyorum, yazık. Yani oradaki o sucukları, gıda maddelerini nasıl sattırıyorlar, nasıl inceletmiyorlar ya?
Denetim yok mu sağlık?
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Şurada ben dışarıya bir tane askı çıkartsam gelip ceza keserler. Orada şehrin ortası katledilmiş durumda. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Yani nasıl oluyor bunlar? Nasıl belediye başkanının haberi olmuyor ya? Yakında seçimler var. Hangi yüzle bunlar belediye başkanı olarak oy isteyecekler? Yani onun dışında da bir şey söylemek istiyorum. Bu sokağı da katlettiler. Işıksız kaldık. Ben belediyeye müracaat ettim. Işıklarımız yanmıyor, direklerin kabloları dışarıda diye bana red mesajı geldi. Daha ışıklar şimdi takıldı. Biz burayı otuz beş sene önce Nurettin Tavus o zaman meclis üyesiydi. Burayı güzelce taş döşettik. Ortaya ağaçlar koyduk. otuz beş seneden beri ileriye gideceğimize geriye geldik. Şurada hamam taşları basınca milletin üzerine su sıçrıyor. Ortadaki ağaçları kaldırdılar. Artık Düzce halkı dışarıya alışverişe gidiyor. Adapazarı'na gidiyoruz. Cadde elli dört, Avrupa gibi. Yani burayı siz bu şekilde dışarılarda mallar pislik içinde, ışıklar yanmıyor. Bu şekilde yaparsanız Düzce halkı buraya girer mi? Girmez. Dışarı gider. Düzce'nin parası da dışarı gider. Yani yazık günah diyorum ya. Yani başka diyeceğim hiçbir şey yok. Ben de işi bırakıyorum. Çünkü artık benim hitap edebileceğim elit müşteri buraya girmiyor. Kavga, dövüş, gürültü burada bitmiyor. Yani benim söyleyeceğim bu kadar. Allah'ından bulsunlar.